Botoks yaptırmak caiz midir? Abdesti bozar mı? Ve orucu bozar mı? Oruca bir zararı var mı diye sorumuz var. Sevgili kardeşlerim, botoks nedir? Yüzdeki kırışıklıkları giderme hususunda botulinum denilen zehirli toksit olan o sıvıyı derinin altına zerk etmekten ibarettir. Böyle bir operasyon, böyle bir estetik yaptırmak caiz midir? Şimdi sevgili kardeşlerim, yüzdeki kırışıklıkları giderme hadisesi var. Eğer burada kişinin gerçekten yüzündeki o kırışıklıklar haddi aşmış, gerçekten aşırı bir kırışıklık var. Orada yüzdeki deri toplanmış, kişi aynaya baktığı zaman çok çirkin görünüyorsa ve bu hususta kişiye psikolojikmen bir rahatsız veriyorsa, ibadetlerini etkiliyorsa o zaman ez-zaruretu tubihul mahsurat, zaruretler haram olan şeyi kişiye mubah kılar. Ve burada böyle bir operasyonun, bu hadiseden böyle bir operasyonun, böyle bir estetiğin yapılmasında herhangi bir beis yok. Yani ortada bir çirkinlik hadisesi var, onu giderme hadisesi yapılıyor. Ancak böyle bir şey yok. Normal bir yüzünde kırışıklık var. Yani ben bunu biraz estetik yapayım, botoks yaptırayım gibi yapmaya çalışacak olursa bu bizim kanaatimizce bu caiz değildir. Çünkü ortada bir zaruret yok sevgili kardeşlerim. Şimdi burada böyle bir şey yaptığımız zaman oruçluyken botoks yaptıracak olursak orucumuzu bozar mı? Eğer burada zarureten tedavi amaçlı yapılacak olursa o zaman orucu bozmaz. Ama tedavi amaçlı değil de keyfe yani dediğimiz söz olsun daha güzel görüneyim gibi yapılacak olursa o zaman burada cumhura göre onun orucu bozulmuş olur. Ancak dediğimiz gibi zaruret olursa, zarurete binaen yapılacak olursa, oruçluyken böyle bir şey yapılacak olursa, dediğim gibi aşırı bir yüzde kırışıklık varken oruçluyken böyle bir şey yapılacak olursa İmameyn'e göre orucunu bozmaz deriz sevgili kardeşlerim. Bir de abdesti bozar mı? Ona da yanıt verelim. İşte burada bu iğne vurulduğu zaman o botulinum denilen zehirli toksit derinin dibine vurulduğu zaman eğer vurulduktan sonra kan dışarıya çıkıp akıcı konumuna ulaşacak olursa o zaman bozar. Normal bir vurulma hadisesi oldu. Sadece kan göründü ama akıcı konumuna ulaşmasa bozmaz.